Kan değişimini sağlıyorsun falan.
Şimdi üç gün. Aynen üç gün üst üste.
Pilatesle aran nasıl?
Ee, Pilates'te de aram çok iyi. Ee,
Eskiden daha mı iyiydi?
yani şöyle söyleyeyim sana. Pilates konusunda birazcık rol yaptım tabii ilk başlarda.
Almadı, neyse boş ver.
Hayır hayır. Aynen. A
Pilatesle aran daha iyiydi eskiden diye düşünüyorum.
Yok, pilatesle aram her zaman iyidir. Pilates bunu hak eden, hak eden bir spor.
<laughs> Cevap vermeyecek bana Sinan.
Bunu hak eden bir spor pilates. O yüzden
Pilatesle alakalı bir video var, izleyelim.
hadi.
Az önce Sinan Akçıl'dan e, pilates ve <laughs> eskiye dair hiçbir şey alamadım. Konuşmak ister misin Sinan?
Ya şimdi bu arkadaşlar Türkiye'de yaşamıyor herhalde. Çünkü bir bilene danışmak denen bir şey var yani. Ebru Şallı'nın hiçbir D V D'sini almadıkları belli yani.
Ah!
<laughs> O yüzden böyle sıkıntı var.
<laughs>
<laughs>
İstediğim cevabı aldım. Ebru Şallı'nın D V D'sini izlemelilerdi diyorsun. İyi bir pilatesçi mi o?
Yani tabii, tabii ki. Yani Türkiye'ye pilatesi tanıtan ve yayan kişidir.
Pro.
Ve onun sayesinde şaka değil, e, en az e, yüz milyon T L'lik falan bir pazar açılmıştır yani Türkiye'de.
Anladım. Eski bir kız arkadaşın konusunda bu kadar da böyle e, iyi, olumlu konuşman harika bir şey bence.
Yani eski yeni onu Allah bilir bilmiyorum.
<laughs> Oh my god!
Bu konularda konuşmuyorum tabii ki ama pilates konusunda konuşabilirim yani.
<laughs> Oh, buradan Sinan Akçıl hayranlarına eski yeni bilemiyorum.
Bu konu çok